Erdem, ne yapıyorsun anne? Tabletinde mi oynuyorsun? Tableti de çok güzelmiş Erdem'in. Aa, ama bunun kabı yokmuş. Kapsız tablet mi olur ya? Aa, kapsız tablet olmaz. Düşer kırılır değil mi Erdem? Evet. Şimdi benim Erdem'e bir sürprizim var. Acaba ne? Sence? Sence ne? Evet, tablet kılıfı. Erdem'e tablet kılıfı aldık. Ve bir de burada bir tane sürpriz var. Bu ne işe yarıyor acaba? Kaleme benziyor. Acaba ne işe yarıyor? Açalım bakalım mı Erdem?
Kafayı.
Hadi aç bakayım, bunu aç. Tabletine olacak mı? Bakalım, deneyelim. Tablete takılacak mı?
Bu senin de
Evet. <laughs> Hadi bakayım, aç bakayım, tablete olacak mı şimdi bu kılıf acaba?
Tam
Biraz önce kargodan geldi. Henüz denemedik. Acaba olacak mı? Aç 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 aç. Evet. İçindeki ne? İçinde de bir şey var. Ha, böyle korumalı bir şey koymuşlar. Sünger koymuşlar. Bakayım kılıfa. Kılıfa bakayım. Ay çok güzel, şeffaf kılıf değil mi? Kenarlarını korumak için. Evet. Burada da bir tane kalem var.
Evet.
Acaba bu kalem bunu çalıştıracak mı ya? Çok merak ettim. Şimdi Erdem kılıfı taksın. Bir deneyelim. Sence olacak mı olmayacak mı Erdem? Erdem, olacak mı sence?
Oldu.
Ne? Olacak mı? Olacak. Evet. Şimdi taktık. Evet, kılıfımız çok güzel oldu. Bakayım, tam oldu mu? Hmm, tam oldu. Her tarafına oldu. Şimdi kalem deneme zamanı. <laughs> Evet. Çalıştıracak mı bakalım. Deneyelim, çok merak ettim.
Tam mı da?
Üstüne bas. Şuraya basacaksın. Hı. Dene bakayım, kalem çalıştıracak mı? Yukarı doğru kaydır. <gasps> Oldu. Yukarı doğru kaydır. Aşağıdan yukarıya doğru kaydıracaksın. Kaydır, kaydır, kaydır. Wow, başarılı, açıldı. Şimdi burada bir sürü oyunlar var. Oyun oynamak istiyor musun şimdi? Hangi oyuna girmek istiyorsun?
Bir de oynuyor.
Evet, bir sürü oyun var. Hadi bir tane seç, oynayalım bir tane oyun. Acaba hangi oyunu seçecek Erdem?
Anne bunu da oynamadı.
Kalemle oynayacağız, evet. Evet, şimdi bunu tabaklara koyma oyunu oynayacağız. Şimdi ayrıştırıyoruz. Limonlar bir tabağa, karpuzlar bir tabağa, portakallar bir tabak. Evet, karpuzlar yarım tabak karpuzumuz oldu. Evet. Şimdi de yarım tabak portakal. Evet, limonumuz da oldu. Acaba önce hangisi tamamlanacak? Çok merak ettim. Evet. Limon. Portakal tamamlandı. Önce portakal kazandı. Şimdi, şimdi hangisi kazanacak? Limon kazandı. Ve en son karpuz kazandı. Kalemimiz de çalışıyormuş değil mi Erdem? Evet, başarılı. Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay. Biz oyun oynamaya devam ediyoruz. Görüşürüz. Sen de yap. Görüşürüz de.
Ne değil.